Selam millet. Tersanedeyim bu arada. <clears throat> Şirketin başka bir feribotunu bakımları için. Bu da <laughs> feribot on yedi metre bu arada. Benimkinden yarısı kadar, öyle söyleyeyim. Küçük, şirin mi şirin, şirincik bir alet. Ve bu şirin alet üç tane küçük araba almayı başarabiliyor kendine. O yüzden feribot. Bu arada şu arkadaşın suya indirilmesi vardı. O yüzden açtım kamerayı. Çok keyifli bir görüntü oluyor. Dün bir iki tane indirildi, orada gördüm. Hikaye de şu. E, altında gördüğünüz şu kızaklar. Uzunlamasına her iki tarafta. Suyun içinde öncelikle gemi o kızaklara alınıyor. Sonrasında da yağlı kazıklar üzerinde halatlarla çekiliyor. Yağlı kalaslar üzerinde. Yani aslına bakarsanız tipik bir Osmanlı mantığı diyebilirsiniz. Şu karadan yürütme hikayesi var ya gemileri. Onun esprisi. Biz de burada yardırıp duruyoruz. Ama bu abilerin herhalde halatları ayarlaması uzun sürecek. Şu noktaya geldikten sonra çok hızlı iniyor çünkü. O yüzden hani kaçırmak istemedim ama halatları ayarlamaları uzun sürecek. Benim de işim var, işime dönmem lazım. Bilmiyorum. Benim gemim de ee, şöyle çevireyim. Işık nereden geliyor hiç bilmiyorum. Heh, beni de görün. Leş gibiyim bu arada. Ee, benim gemim de sanırım bu ay sonunda, yayın yirmisi gibi o civarlarda gelecek buraya, bu tersaneye. Onun işlemleri var. Hatta durun şöyle göstereyim size. Bir muadili var burada. O dün karaya çekildi. Ama onu çekemedim, çalışıyordum. Şurada ön tarafta benimkine neredeyse aynısı bir feribot var. Onun inmesini bekliyoruz zaten. O inecek. Bizimki çekilecek kızağa. Öyle devasa otuz dört metre bir alet. Devasa diyorum, hani daha büyük gemilerde çalışan arkadaşlar varsa şey yapmasınlar şimdi geyik gırgır şamata. Hani altında çalışınca devasa geliyor. En azından her bir noktasının işlemini yapınca hem yorucu hem devasa oluyor o iş. Neyse, ee, çok fazla vaktim yok. Çok fazla zamanım da yok. Şöyle yapayım. Ben işime devam edeyim. Çalışırken çekemiyorum güvenlik açısından. Ee, zaten telefondan çekiyorum şu an. Kameram yanımda yok. Denk, denk geldim diye öyle telefonu açtım. Ben işime devam edeyim. Bunlar suya atarken yakalayabilirsem onu da çekip size göstereyim. Şuradan şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Karşıdaki abiler halatları ayarlıyor şimdi. Halatlarla çektirip duruyorlar. Evet, tekrardan başladılar. İskelenin bu tarafına geçeyim de ben rahat görün.
Biraz gölgede kalıyor o taraf ama yapacak bir şeyim yok, güneş çok ters tarafta. Bir de telefon olduğu için çok sallanıyor olabilir. Çok da dert etmeyin. Biraz daha geri gideyim, daha geniş görün. Ayarlayamıyorum çünkü. <laughs> Yoruldum ya bu arada. Gerçekten tersane işleri yorucuymuş. Onu fark ettim. Bir de kısıtlı zamanda çok iş yapmaya çalışıyoruz. O da ekstradan yoruyor. İşte şu an çektiğim tekne de sezonluk bakımları için, işte alt kısmının tekrardan kazınıp boyanması için, kalan eksikleri, gedikleri tamamlansın diye karaya çıkıyor. Ve o işleri tamamlanıp şu an tekrardan suya geri dönüyor. Hikaye bu yapılan. Yani bizim yaptığımız şeyin aynısı. Bu arada hangarların içinde sıfırdan gemi de yapıyorlar, tekne de yapıyorlar. Ama bu onlardan biri değil. Neredeyse suya değmek üzere bu arada. Bu şu an yaptığım işleri çekmiyorum. Neler yapılıyor, neler ediliyor. Ee, kendi çalıştığım tekne çıktığı zaman yapılan işlemleri detaylı anlatmaya çalışacağım müsait oldukça. Ee, neler yapıyoruz, neler ediyoruz. Onları da çekmeye çalışacağım. Ama burada en azından şu an için yani işlerim çok acil, acele olduğu için çok fırsat bulamadım işin açıkçası. İşlemin bu, şu andan sonrası birazcık daha hızlı oluyor. Onu söyleyebilirim. Artık kendi ağırlığı ve dirayetiyle gitmeye başladı çünkü. Halatlarla sadece fren yapılıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şurada arkadaşlar çalışıyor halatlarla. İşin en sonunda da zaten komple salacaklar. Bırakacaklar kendi doğasına, özgürlüğüne hayvanı. Güzelmiş bu arada tekne. Ben beğendim açıkçası, bir süredir beraberiz onunla. Hadi artık bırakın hayvanı. Bu arada biz karaya çıkıp inerken e, gemide olacağımız için bunları aşağıdan çekme fırsatım olmayacak. O yüzden de biraz hani ısrarla bekledim çekmek için. Biz geminin içinde olacağımızdan olacağımızdan da neyse. Olacağımız için.
Evet. Komple saldı. Ve özgürlüğüyle, suyuyla tekrardan buluştu çocuk. Normalde böyle saldılar mı asılıyorlardı kornaya ama bu yapmadı. <laughs> Geminin düdüğüne. Bundan sonrası geminin kendi motorları, yelkenlisi vesairesi, şusu busu. Neyse ben burada kapatıyorum. İşime geri döneyim. Ee, kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Beğenin, paylaşın. Hatta özellikle bunu paylaşabilirsiniz. Keyifli bir video. Ee, bana da destek olmuş olursunuz. En azından ihtiyacım var yani. Ona söyleyebilirim. Ee, abone olun, beğenin. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.